Herkese tekrar merhabalar. Bugün de Emre ile birlikte karyopraksi hakkında konuşacağız. Karyopraksi nedir? Kimler karyopraksi uygulayabilir? Karyopraksi uygulamanın yararları nelerdir? Zararı var mıdır? Merak edilen konulara bir aydınlık getirmeye çalışacağız. Ben sözü yani Emre'ye vereyim. Bir bize karyopraksinin ne olduğunu fizyoterapist gözüyle açıklasın.
Sizin de bildiğiniz gibi son zamanlarda işte çıtlatma ya da kütletme olarak e, çok fazla, evet, kütürdetme.
Kütürdetme.
Hem mizah konusu da oluyor. Sosyal medyada görüyoruz. Nedir bu karyopraksi? Hani kimlere yapılır ya da kimlere yapılmaz? Herkese yapılır mı? Bunları kısaca bir özetleyelim. Karyopraksi özellikle omurga ve sinir sistemi üzerine ellerle yapılan uygulamalar. Bunlar çok hassas manuel teknikler olarak geçiyor. Örneğin bir eklemimizde oluşan blokajı açmak için kullandığımız manipülasyon teknikleri gibi en çok bilinen, yaygın olan kullandığımız tedavi yöntemi. Ama bence en çok yapılan hata ya da e, bilinen, doğru bilinen yanlış. Herkese tabii ki yapmıyoruz. Neden yap? Mesela kimlere yapmıyoruz? Örnek verecek olursak kemik erimesi olan, osteoporozu olan bir bireyde kesinlikle yapılmaz. Bunun gibi hamilelik döneminde ya da farklı bir patolojik durum vardır. Bu tarz durumlara dikkat ederek uygulamaları yapıyoruz. Yani öncesinde bir değerlendirme, sonrasında gerekiyorsa karyopraksi ve karyopraksi her hastalık için ya da her kas iskelet sistemi problemi için karyopraksi yapılacak diye bir şey yok. Bilinçsizce yaptıran sadece ve son zamanlarda şunu da görüyorum. Ben e, kütletmek istiyorum kendimi. Kütletirsem sanki iyileşecekmişim gibi hissediyorum diyor. Ama hastanın karyopraksi uygulamasıyla düzelebilecek bir durum yok ya da tamamen farklı bir konu. Miyofasyal yani yumuşak dokusuyla ilgili bir problemi var. Omurgasını hizalamamızı gereken zaten herhangi bir problem yok. Ama yine de işte çok yaygın olduğu için veya farklı işte hatta şunu da duyuyorum hocam, işte sanki o ses geldikçe iyileşiyormuşum gibi bazen belirtiyor hastalar. Dediğim gibi öncesinde bir değerlendirmek gerekiyor. Uygulamaya, karyopraksiye uygun mu değil mi diye. Eğer ki uygunsa zaten onun e, tedavisinin, tedavi programının içine karyopraksiyi dahil ediyoruz.
Yani tetkik etmeden tedaviyi uygulamamak gerekiyor. Bizim ortopedik uygulamalarda da bazen bu tarz benzer şeyler görüyoruz.
Kesinlikle.
Hiçbir tetkik yapmadan karyopraksi bana iyi gelir. Şu ilacı ben içeyim. Bir yerden şunu duydum, iyi geliyormuş, ben de kullanayım.
Hı.
Bazen işe yarayabilir. Ama yanlış uygulama yapıldığı zaman, örneğin boyun bölgesinde ciddi bir fıtığı olan bir hasta, ekstrüde dediğimiz taşma olan bir hastaya karyopraksi uyguladığımız zaman Allah korusun o sinirin tamamen felci gibi durumlar söz konusu olabilir.
Hı hı.
O yüzden körleme yapmaktansa bunların ideal olarak tetkik edildikten sonra uygulanmasını biz de ortopedistler olarak öneriyoruz. Tabii karyopraksi ülkemizde ayrı bir dal şeklinde eğitim alınan bir branş değil. Ama Amerika'da bildiğim kadarıyla ayrı bir meslek grubu karyopraktörler.
E, list Hı hı. Evet, e, öyle hocam. Ülkemizde de e, lisans üstü bir eğitim olarak geçiyor. Yüksek lisans olarak e, karyopraksi eğitimi alabiliyor. Amerika'da dediğiniz gibi hocam ayrı kayropraktörlük e, ayrı bir dal olarak e, orada mevcut.
El yordamıyla öğrenenler de var karyopraksiyi.
Evet.
Bizde de ameliyathanede beraber çalıştığımız, buradan kendisine selam söyleyeyim, Bilal arkadaşımız bizim karyopraktörümüzdü. Ameliyat aralarında gelip bizi kütürdetirdi ve biz o rahatlıkla ameliyatlarımıza <laughs> devam ederdik.
Hı.
Bu tarz uygulamalar da var ama tabii tehlikeleri de beraberinde getiriyor.
Özellikle ayakta kaldığımız zamanlar. Tabii hani dediğiniz gibi günlük hani <laughs> el almış kişiler oluyor ya bazen <laughs> kendi yordamıyla öğrenen kişiler var.
Evet.
Yani aslında e, sırt bölgesine en çok e, uygulanıyor.
Hı hı.
Ama özellikle boyun bölgesinde çok ciddi geri dönülemez sonuçları oluşturabilecek durumlar var maalesef. O yüzden mesela şöyle basit bir örnek verebilecek olursam şunu diyebilirim. Bir vertebral arterdeki bir sıkışma varsa, yani boyun bölgesine yaptığımız bir manipülasyon, bir kayropraktik uygulama Allah korusun çok ciddi ölümcül tehlikeler oluşturabilir.
Evet, aynı benzer problem aslında bu masaj cihazlarında da söz konusu. Titreşimle masaj yapan cihazlar özellikle boyun bölgesinde mesela yapılması önerilmiyor.
Hı hı.
Boyun damarlarında ya da işte vertebral arter, e, omurgamızın beyne doğru giden damarında bir aterom plak dediğimiz yağlı bir oluşum, plak oluşumu varsa bu manipülasyon sırasında oradan ayrılıp beyindeki alana gidip oranın tıkanmasına ve bir felç tablosu gelişmesine sebep olabilir. Doğru. Karyopraksi peki osteoporozda dedik, kemik erimesi de önermiyoruz. Çünkü orada manipülasyon sırasında kırılgan olan kemiğin kırılması riski söz konusu olabilir.
Önermiyoruz, evet. Evet.
Eklemi manipüle etmeye çalışırken kemik yapıda bir e, hasara sebep olunabilir.
Hı hı.
Bunda uygulanmıyor. Başka nelerde uygulanmıyor?
Gebelikte uygulamıyoruz özellikle.
Hı hı.
Gebeliğin hiçbir döneminde önermiyoruz zaten. Sadece bazı manuel uygulamalar gebeliğin ilk üç ve son üç ayında uygulanmıyor. Ama kayropraksiyi ben genel olarak gebelikte zaten önermiyorum ki onun yerine alternatif aynı sonuca ulaştığımız birçok manuel teknik de var aslında. Yani kayropraktideki o manipülasyon dediğimiz işte kütletme hareketi.
Karyopraksi de aslında temel olarak eklemin hareket açıklığının ani bir şekilde artırılmasına dayanıyor herhalde. Manuel terapi dediğimiz elle yaptığımız bütün teknikler manuel terapi.
Evet. Hı hı.
Karyoprakside eklemin zorlamalı bir şekilde fazla manipülasyonu mu?
Yani şöyle diyebiliriz hocam kısaca. Yüksek volüm ve düşük amplitütle, yani düşük range'le, mesafede hızlı ani itmeler, kaymalar. Bu manipülasyonların da çeşitleri var. İşte rotasyon manipülasyonları diyoruz ya da glide manipülasyonları diyoruz. Her bir eklemin özelinde ayrı e, teknikler kullanıyoruz aslında. Her ekleme de aynı e, uygulamayı aynı şekilde, aynı açıdan uygulama yapmıyoruz. Örnek veriyorum, omurgamızdaki işte bel omurlarımızın faset eklemlerin duruşu farklıdır. Servikal bölgedeki işte omurlarımızın birbiri arasındaki eklemlerin açıları farklı olduğu için aslında çok iyi bir anatomi bilgisine sahip olmak gerekiyor. Ondan sonra e, bu uygulamaların eğitimini almak gerekiyor ki zaten hani alan kişiler de eğitimlerinde bunların anatomik olarak da derslerini alıyorlar. Her ekleme dediğim gibi ayrı spesifik e, manipülasyonlar yapabiliyoruz kayroprakside.
Yani sonuç olarak kemik erimesi olmayacak. Gebelikte ilk ve son trimesterde çok önerilmiyor. Genel olarak sen önermiyorsun.
Öner, önerilmiyor.
Onunla beraber ciddi bir fıtık, yani kanal dışına taşmış, sinir köküne bası yapan ciddi seviyede bir fıtık varsa bu hasta grubumuza çok önermiyoruz.
Darlığı varsa. Hı hı.
Başka da önermediğimiz bir grup yok diyebilir miyiz o zaman?
Evet, hani herhangi bir sinir sıkışması, sinirin çıktığı kanalda bir darlığı olan kişilerde de yine yapmıyoruz. Genel olarak kontraindike gruplar bunlar ama de dediğiniz gibi hocam her hasta kendi özelinde ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Ondan sonra eğer ki uygunsa ondan sonra uygulamayı yapabiliyoruz.
Yani karyopraksiden o zaman eve götürülecek mesajımız herhalde mutlaka deneyimli bir elde yapılması, yapılmadan önce bu saydığımız sorunların tetkik edilmesi, herkese bol kütürdetmeli güzel karyopraksi seansları dileriz denemek isteyenler olursa, ağrılarına çözüm arayanlar varsa.
Hı hı. <laughs> Umarım çözümü bulurlar ve dedi, hocamızın da dediği gibi doğru ellerde yapılması, kesinlikle bilinçsiz bir şekilde yapılmaması önemli. Bu konulara dikkat ederlerse arkadaşlar daha iyi olur.
O zaman bir sonraki videomuz menisküs yırtıkları ile ilgili olacak. Bir sonraki konuşmada görüşmek üzere. Herkese iyi günler.